Şimdi kanalımıza abone olun ve kulübümüzün heyecan verici anlarını kaçırmayın. Birlikte tüm tutkuyu ve zaferleri yaşayacağız. Şimdi yeni gelişmelere geçelim. Bir İngiliz takımı, Fenerbahçe'nin oyuncusuna ilgi gösterdi. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'nin başına geçmesiyle birlikte, performansı artan Osayi Samuel'e ilgi gösterenler ortaya çıktı. Rapora göre, bu yıldız futbolcu için kış transfer döneminde Fenerbahçe'ye bir teklifte bulunacaklar. Özellikle İsmail Kartal'ın gelişiyle birlikte bazı oyuncular performanslarını artırdı, bunlardan biri de Nijeryalı sağ kanat oyuncusu Birikçi Osayi Samuel. Bu oyuncu aynı zamanda sağ bekte de skor katkısı sağlıyor, bu sezon on dört maçta iki gol atıp üç asist yaptı. A-Spor'un haberlerine göre İngiliz ekibinin oyuncuya ilgisi üzerine yeni bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe için oyuncu için ilgi gösteren İngiliz ekip resmi bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Transfermarkt'a göre oyuncunun değeri yedi nokta beş milyon avro olarak gösteriliyor, ancak İngiliz ekip bu miktarın üzerinde bir teklif sunacak. Eğer gerçek bir Fenerbahçe taraftarıysanız, kanalımıza abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin ki Fenerbahçe'den gelen haberleri kaçırmayın. Kalbimizin takımı.